Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Polat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mobizen oynuyoruz. Çok heyecanlı olacak. Hadi oynamaya başlayalım. Bu ne? Bunu seçtik arkadaşlar. Evet, oyuna başladık. Arkadaşlar böyle oyunu anlatayım size. Oyun böyle kapışmalı, düşmanlarımız var. Onların kulelerini yıkmaya çalışıyoruz. Böyle bu oyun. İşte böyle adamlar seçiyorsunuz. Oyun böyle kapışmaya çalışıyorsunuz. Bir de askerleriniz de var. Adam yer. Oyuncumuz çok saçma bir şey sordu. Kurt adama dönüştük. Böyle öldüğümüzde geri doğabiliyoruz. Oyun hem Türkçe hem başka bir dil bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar çıkarken yani adamlar gebertmişti. Bizim takım da gebertmiş olabilir birisini ya da başkası. Bir de üstümüzdeki şey neydi? Canımızdı. Pardon, unuttum.
Bedenimi sardığını hissediyorum.
Böyle de süper güçlerinizi çıkartıyorsunuz. Böyle büyütüyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sonra böyle bakabiliyorsunuz adamın sarayına. Böyle. Boş boşuna gücümüzü kullandık ya. Evet, az önceki adam ışınlandı arkadaşlar. Canınız azaldığında alta böyle mavi ışınlanma gibi bir şey var. Onunla ışınlanabilirsiniz.
İşte kurt adam oluyorsunuz böyle. Ben hiç bu oyuncuyu denememiştim. Ha.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Bir adam gördüm bizim kuleye saldırıyor. Hemen oraya gitmem lazım. Arkadaşlar onlardan güçlüyüz, yeniyoruz. Kazanabilir miyiz bilmiyorum. Ama kazanacağız ya. Evet. Bunlar da arkadaşlar böyle bosslar. Bazılarınıza vurduğunda dalıyor da.
Savaşta asla yalnız değil.
Turtle resurrecting soon.
Avın kokusunu alıyor.
Böyle. Arkadaşlar size bu ışınlanmayı göstereyim. Şöyle beklemeniz lazım. Sonra kendi şatonuza ışınlanıyorsunuz böyle. Böylece sizin canınız çoğalıyor. Bu aşağıdaki yeşil şey, o da şey can veriyor. Arkadaşlar oyuna yeni başladım. Çok güzel bir oyun. Bence sizi de yüklemenizi tavsiye ediyorum. Kurt adam olduk, adam tüfeği. İşte arkadaşlar belki sizinle birlikte de oynayabiliriz. İsmim Yusuf Mega Pro. Videodayken çok ama üzgünüm de şey için. Video atamadığım için. Ha, düşman değilmiş.
Our turret has been destroyed.
Kır kır yıkamadık bir türlü ya kuleyi. Açın kapıyı.
You have been slain. An enemy has been slain.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Adam var bu o tarafta. Hemen oraya gitmem lazım. Arkadaşlar bu alttaki mavi koşmuş gibi şeyde hızlanıyorsunuz. Bunu kesin bilirsiniz siz.
Request backup.
Sardığını hissediyorum.
Arkadaşlar bu şey var ya, güçlerinizi çıkartma. Diğer onlar yine çıkıyor. Güçlerinizi yine şey yapabiliyorsunuz, güçlendirebiliyorsunuz.
Killing spree.
Siz oyunu yüklediğinizde oyun size anlatacaktır. Ben beğendim.
Our turret is under attack.
Sadece bunun şeyini oynamıştım. Alıştırmasını. Ay dur ışınlanma.
Our turret has been destroyed.
Şunu da yapalım.
Request backup. Our inhibitor turret is under attack.
Bu adamla aynıyız. Bizim şatoya saldırıyorlar.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Hayır.
Request backup.
Kulem gitti.
An ally has been slain.
Ay. İnsana dönüştük değil mi? Arkadaşlar bunlar da parayla alınıyor. Şu kenarda paramız birikiyor. Ama bunları yaptığımızda güçler, yani paramız gidiyor.
Sahip olduğum tek silah
Ally has been slain.
Bizim oyuncu bir şeyler diyor da ne?
Hiçbir yere kaçamazsın.
You have been slain. An enemy has been slain.
Bu savaşta asla yalnız
Our turret is under attack.
Vay, o bir kule bile yıkamıyor ya.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Dan abi.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ya bir sen çekil yo.
You have been slain.
Hı. Öldürdük. Öldürdük.
Avın kokusunu alıyor.
Arkadaşlar bu adamlarda ya fazla kulemiz yıkıldığında adamlar güçleniyor. Yani mavi altına dönüşüyor.
You have been slain.
Süper gücümüzü kullandırmama izin vermediler.
Our turret is under attack.
Böyle de bakabilirsiniz öldükten sonra. Arkadaşlar bu en önemlisidir. Siz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Çok uzun oldu. Sıkılmayın diye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.